Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Yağmur Yakul ve Barış Baktaş hakkında ve Türk eğlence dünyasını kasıp kavuran türden bir haber. Başlamadan önce lütfen abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Desteğiniz benim için dünyalar kadar önemli. Şimdi konuya girelim. Sektörü şoke eden bir itiraf ortaya çıktı. Çok az kişinin açıkça ortaya koymaya cesaret edebileceği bir sevgi, gurur ve acı karışımı. Cesur kişiliği ve dürüstlüğüyle bilinen oyuncu Yağmur Yakul'un basına sızan özel bir açıklama yaptığı iddia edildi. Yakın dostlarıyla yaptığı kayıtlı bir sohbette artık her yerde duyulan sözleri söyledi. Evet, onu seviyorum ama onu başka bir kadınla paylaşamam. İkinci kez değil. Kaynaklara göre görüşmenin konusu sevgilisi Barış Baktaş'ın başka bir oyuncuyla ilişki kurduğuna dair söylentilerdi. İkili daha önce birçok projede yakın bir şekilde birlikte çalışırken görülmüştü. Ve hayranlar ekrandaki kimyalarının çok gerçekçi olduğunu fark ettiler. Barış, aldatma iddialarını kesin bir dille yalanlasa da Yağmur'un şüpheleri var gibi görünüyor. Doğrudan kendisine ihanet edeceğini düşündüğü için değil ama dediği gibi ihanet her zaman bir öpücükle gelmez. Bazen çok uzun süren bakışlar, bazen de çok şey anlatan sessizlikler olur. Görgü tanıkları, Yağmur'un öfkeli değil, derinden incinmiş ve sakin göründüğünü iddia etti. Birinin kararını vermiş olması durumunda gelen sakinlik. Beni seviyorsa bunu ispatlasın, dedi. Başkası beklerken benden beklememi isteme. Duygusal ama bir o kadar da etkileyici sözleri sosyal medyada hızla yayıldı. Hayranlar hemen desteklerini göstererek X, eski adıyla Twitter ve Instagram gibi platformları Yağmari, Yağmur is right ve I am not a spare part gibi hashtaglerle doldurdular. İnsanlar onun bu açıklamasını öz saygının ve kadın gücünün simgesi olarak adlandırmaya başladılar. Yağmur'un sözleri birçok kişi için basit bir aşk hikayesinin ötesindeydi. Bunlar, onur ve duygusal sınırlar hakkında bir mesaj haline geldi. Barış Baktaş sessiz kalmayı tercih ederken, kendisine ulaşmak için birkaç kez girişimde bulunduğu belirtiliyor. Ancak Yağmur, "Kafam karışık olmaktansa yalnız olmayı tercih ederim. Sizi rekabete zorlamamalı" gibi kısa ama anlamlı paylaşımlarda bulunarak kendini uzaklaştırdı. Bu paylaşımlar, Yağmur'un dram peşinde olmadığını açıkça ortaya koyuyordu. Bir sınır çiziyordu. Yarı gerçekleri kabul etmiyor ve kesinlikle paylaşılması gereken bir sevgiyi kabul etmiyor. Sızdırılan görüşmenin ardından geçen günlerde birçok kişi Yağmur'un spot ışıklarından saklanmasını bekliyordu. Ama herkesi şaşırtan bir şekilde her zamankinden daha güçlü görünüyordu. Stüdyolara kendinden emin bir şekilde girerken şık giyinmiş, gülümsüyor, sanki sözsüz, aşk önemlidir ama önce öz saygı gelir diyordu. Televizyonlardaki söyleşi programları ve ünlü paneller onun sözlerinin ardındaki anlamı hemen tartışmaya başladı. Bazıları onun tepkisini dramatik